Bizim toplumda diyet yapana saygı yok arkadaşlar. Ben gerçekten bir diyetisyen olarak bunun farkına çok fazlasıyla vardım. Bunu da size birkaç örnekle açıklamak istiyorum. Özellikle diyet yapıyorsunuz. Bir arkadaşınız ya da bir aile dostunuz ya da ailenizden birisi dışarı çıktınız. Hadi bugün ye gitsin, yarın yaparsın diyeti. Hadi bugün ye, bir kereden bir şey olmaz. Bugün diyet yapma gibi birçok kelimelerle, cümlelerle karşılaştığınızın farkındayım. Bu sebeple diyetlerinizi özellikle birçok kişi bırakıyor. Çünkü özellikle sert anlamda kaçışlar kilo vermenizi o hafta çok fazla engelliyor. Siz de tartıda sonuç görmediğiniz anda diyeti bıraktığınız an olmuş oluyor. Bu sebeple özellikle etrafınızın, ailenizin, dostunuzun, arkadaşlarınızın desteğini almanız diyet sürecinde çok önemli. Çünkü diyet sürecindeyken sizi köstekleyecek, diyet yapmanıza engel olacak, yememeniz gereken şeyleri yemeye teşvik edecek birçok kişi bulunacak etrafınızda. Bu kişilere de seslenmek istiyorum varsa izleyiciler arasında. Sırf sizin yüzünüzden diyet yapan kişi diyeti bıraksa, daha da şişmanlasa, kilo veremese, hastalıklarla savaşsa daha mı mutlu olacaksınız? Hayır, tabii ki de kimse mutlu olmayacak. Herkes etrafındakinin sağlıklı olmasını, zayıflayacaksa zayıflamasını çok ister. Fakat buna köstek olursak maalesef siz sadece zarar vermiş oluyorsunuz. Bu konulara da çok fazla dikkat edelim. Özellikle diyet sürecinde bunu yaşayan kişilerde kafa olarak kendisini diyete çok iyi hazırlamalı ve bu tarz şeylere mutlaka kendini daha önceden alıştırmalı ve bu tufalara düşmemelisiniz. Mutlaka tabii ki dışarı çıktığınızda ufak tefek kaçamaklar diyet süreci içerisinde yapılabilir. Fakat telafisi olan ve çok az miktarda kaçamaklar kurtarılabilir olur. Çünkü diyet sürecinde gerçekten kilo verme psikolojisi çok önemlidir. Herkes diyet yaptığı zamanlarda tartıya çıktığı periyotlarda kilosunun sürekli aşağı düşmesini ister. Ve bunu tartıda görmediği zaman, hatta ufak ufak yükselmeleri gördüğü an diyeti bıraktığı anlar oluyor, biraz önce de söylediğim gibi. Bu tarz şeylerde mutlaka kişinin ilk zamanlarda diyet süreci içerisindeyken kilosunun aşağı aşağı gitmesi çok önemlidir. Biraz önce de söylediğim gibi eğer ki çok şiddetli kaçamaklar yaparsanız kilonuz ani bir şekilde yukarı artış sergileyebilir. Fakat yapacağınız ufak tefek kaçamaklar ya da tadına bakma gibi durumları yapacağınız bir günlük diyetle ya da o günkü diyetinizdeki dengelemelerle daha kolay bir şekilde eşitleyebilirsiniz. Bu da kilo vermenize engel olmayacaktır. Ve diyet sürecinizi de en güzel şekilde götürmenizi sağlayacaktır. O yüzden özellikle diyete girecek olan kişiler kendisini kafa olarak yemeye, beslenmeye nasıl hazırlayacaksa etrafının ve çevresinin baskısına da hazırlasın. Çünkü bu tarz insanlar çok. Aslında kilo vermenizi çok ister fakat beraber yemek yemeyi de ister, bir şeyler içmeyi de ister. Bunu da Türk toplumu olarak mutlaka önüne geçemiyoruz.
Ben bile diyetisyen olarak bunu etrafımda çok fazlasıyla görüyorum. Bu sebeple diyet yapmak artık kilo vermek isteyenler için daha zor hale gelmeye başladı. Sizler de bunlara mutlaka çok fazlasıyla dikkat edin. Diyet süreçlerinizi çok iyi geçirin ve sağlıklı kilolara kavuşun derim. Bunu yapamıyorsanız bizimle iletişime geçerek online diyet programlarımıza katılabilirsiniz. Ön görüşmelerimiz ücretsizdir. Bilgi almaktan asla çekinmeyin. Ve bu tarz içeriklerin devamı için de videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi de lütfen unutmayın.